Tek taraflı mı?
14 Şubat 2024.
Al abi.
Bugün yıllardır burada simit satan bir ustamızı çekeceğim.
Al abi oradan.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Nasılsın ustam?
Sağ olasın, iyidir.
Sen de sağ ol. İsminizi alabilir miyiz? İsminiz neydi efendim?
Simitçi Saim Usta.
Simitçi Saim Ustam, kaç yıldır buradasın?
Oo, 25 senedir buradayım.
Kaç?
25 senedir.
Maşallah, çeyrek asır.
Çeyrek asır, evet.
Şimdi senin ilk geldiğin zamanki simit kültürüyle şimdiki simit kültürü değişti mi yoksa aynı mı?
Tabii çok farklı. Bak görüyorsun buradan çikolatalı yapıyoruz, peynirli yapıyoruz.
Evet, onları bize anlatır mısın?
Kaşarlı, evet.
Ne yapıyorsun ustam burada?
Kaşarlı yapıyoruz. Krem peynirli.
Sade var mı?
Sade var tabii ki, sade zaten.
Sade simit kaç para ustam benim?
Şu an 10 lira. 10 TL.
Şöyle çikolatalı açma istedi arkadaş. Kaç para ödeyecek?
Tabii. 30 lira.
Kaç?
30 lira.
30 lira.
Heh.
Ah! Arkadaşlar burada bir mangal gördüm.
O
Yanıyor mu mangal? Yanıyor. Usta bu nedir? Bunu anlatır mısın? Ne iş abi bu?
burada simitleri ısıtıyoruz, görüyorsun değil mi? Bak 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 bak, simide bak.
Of of arkadaşlar nar gibi. Bizim telefon da pişecek birazdan. Onu çekelim <laughs> dışarı. Şimdi bu mangal falan böyle simidin ortasına peynir sürme, çikolata sürme eskiden yoktu değil mi hocam?
Evet aynen.
Kaç yıldır var bu olay?
Bir 10 seneyi geçiktir var işte.
İlk sen başlatmışsın, doğru mu bu olayı?
Evet doğrudur. Aynen ben buldum.
Ciddi misin? Aa, Saim Usta, o zaman sen tarihi bir simitçisin diyebiliriz.
Evet aynen. Diyebilirsin yani.
Müşteriler arasında daha çok kimler var ustam benim?
Müşteri arasında burası esnaf, burası çalışan kesim. Herkes geliyor çarşıdan.
Kuyumcular.
Tabii kuyumcular çarşıda.
Daha çok kuyumcular.
Çarşı burada.
Esnaf geliyor.
Evet.
Şimdi bu neli kaşarlı bir anlatır mısın ustam benim ya?
Kaşar, krem peynir, acuka, zeytin.
Hayatında simit yemeyen insanlar var biliyorsun yani. Şimdi bunun içine kaşar koydun.
Evet.
Önce ne yapıyorsun?
Kesiyoruz ortasını.
Ortadan.
Tabii.
Dağıtmadan kesebiliyor musun böyle dağılmadan?
Tabii ki, tabii tabii.
Sonra bunu ısıtıyorsun.
Isıtıyoruz.
Belirli kıvama gelince hizmet ediyor.
Evet aynen bak kızarıyor.
Bu ne kadar abi?
Güzelce kızarıyor. 30 lira.
Bunu Saim Ustam şimdi bana hediye edecek. Bu kadar çekim yapıyoruz değil mi? Hak ettik simidi.
Tabii ki.
Sağ ol, Allah razı olsun. Saim Ustam, simide yakında zam var mı? Maşallah.
Gelebilir, olabilir. Her şey.
Evet, yakında zam gelebilir dediyse Saim Ustam gelir o.
Başka ne demek istersin Sayın Usta? Ben sormadığım aklıma gelmiyor.
Valla bak gördüğün gibi bütün müşterileri bekliyoruz. Bak kızarmış simit özel.
Senin tam yerini tarif et abi.
Kaşarlı.
Bu neredeyiz şimdi abi?
Burası Nuruosmaniye Cağaloğlu.
Cağaloğlu.
Şerefeddin Caddesi, Adem Yavuz Sokak. Hemen.
Bu Ağaoğlu Çarşısı'nın
Hemen evet. Aynen.
ilk sağa dönüyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Nuruosmaniye Camisi'nin kapısından geliyorsunuz. Tam Sayın Ustam orada.
Evet aynen.
Şimdi biz vitrin şeyleri de gösterelim biraz. Çeşitleri. Burada tatlı çeşidi ne var ustam benim?
Şöyle içeride. Evet aynen.
O ne ustam? Çörek mi?
Kekler var.
Kek. Tamam. Aslında arkadaşlar şimdi saat 3 gibi oldu. Daha çok çeşit var da şimdi çatal var, açma var, simit var. Bak çikolatayı kaliteli kullanıyor abi. Marka reklam olmasın ya.
Evet. Hep markalı. Hep markalı.
Şu çevir bakayım müdürüm. Arkadaşlar en kaliteliyi kullanıyor herhalde. Bu ne ustam? Şu yok, şu peynir ne peyniri?
Bu. Krem peynir.
Ha, eritme peynir.
Eritme peynir evet.
Ha, çok iyi. Hocam böyle bir geçeyim ben. Özür dilerim senden.
Gel şöyle dur bakayım.
Yakın çekim yapalım. Bu kırmızı ne hocam?
Acuka.
Efendim?
Kahvaltılık sos. Acuka, acuka.
Tamam. Burada siyah bir şey var. Bu ne hocam?
Zeytin ezmesi.
Zeytin ezmesi.
Hı hı.
Bu çikolatalar bitmiş mi?
Evet. O bitti tabii.
Ne bitti abi, ben bunları sıyırırım ya.
Bir tane kaşarlı atar mısın abi sana zahmet?
<laughs> Oo.
Ne vereyim?
Abi buradan 5 simit daha yaparsın bana.
Kaşarlı.
Yaparız, ayarlarız onu, daha çıkar oradan.
Abi bu zengin satıcı simitçi. Ben olsam oradan bir 3 simit daha çıkarırım.
Neydi senin?
Kaşarlı abi.
Kaşarlı mı?
Kaşarlı krem peynir aynen.
Evet, açmalar.
İkisini de söylersin sana zahmet.
Ustam 2 dakika görüşebilir miyiz?
Abi sağ olasın, acelem var, gideceğim.
<laughs> Güzel.
Acele. Sayın Usta'yı nasıl bilirsin? Kaç yıldır simit alıyorsun?
Çok iyi bilirim. 2 senedir alıyorum.
2 senedir.
Aynen.
Nasıl bir insan?
Adamın dibi.
<laughs> Kaşarlı mı?
Maşallah.
Kaşarlı bir de krem peynir.
Esnaflığı nasıl?
10 numara abicim.
Krem peyniri.
Simidi yapacağım dediğim sözünde durum yoksa 3 saat sonra mı yapar verir?
Ay anında 5 dakika.
Maşallah. Sayın Ustam benim simit şey oldu ya. Kömür oldu.
Senin o kömürü tam kızardı. Bak ne güzel oldu.
Değil, özür dilerim. Şaka diyorum. Arkadaşlar şimdi benim kaşarlı şöyle seyredin bakın. Dışa doğru taşmış. Sayın Usta bir kere malzemeyi bol koyuyor abi. İkincisi burada kömürde kıvamında ısıtıyor. Bakın kömürler, kömür pahalı mı Sayın Usta? Kaç para kilosu?
Pahalı evet.
He? Çıkıyor YouTube'a çekiyorum. Şimdi sana vereceğim kanalımı. Evet Sayın Ustam ikinci kaşarı da yerleştirdik şeye. Mangal.
Evet.
Abi bir kilo et getirsek yapar mıyız burada cızbız?
<laughs> Ya biz kaşar eritiyoruz.
Belediyede maşallah arkadaşlar şuraya bak.
Et yok.
Bu duble kaşar mı abi?
Evet aynen.
He, bu duble. Arkadaşlar her türlü hizmet var. Sade var. Duble kaşar, normal kaşar. Bir ara sen şey de mi koyuyordun? Yok, salam malam yok. O kadara girmiyorsun.
Yok onu yok. Onlarda yok.
Sayın Usta, çok teşekkür ederim. Vakit ayırdın.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim.
Nuruosmaniye'ye gelenler bu simitçi arkadaşlar mutlaka simit alsınlar. Ha şeyi söylemedin. Fırının ne fırını?
Fırın taş fırın. Odun simidi hakiki. İstanbul simidi. Tabii.
Tarihi taş fırın. En mühim şeyi söylemedik.
Tabii tabii. Aynen.
Taş fırın olursa arkadaşlar lezzeti gerçekten çok fark ediyor.
Başka yani tabii.
Yılların çeyrek asırdır, 25 yıldır Sayın Ustam bu kapalı çarşıda simitçilik konusunda hizmet veriyor ve esnaflarla da arası çok iyi. Böyle abi kardeş esnaf ilişkisi var. Böyle üşüyünce de gelip ısınabilirsiniz arkadaşlar. Isınmaya para almıyormuş. Alıyor musun usta ısınmaya?
Yok almıyoruz.
Almıyorsun. Allah razı olsun.
Müşteriden almıyoruz ama herkesi elini uzatma.
Yakışıklı nasılsın?
Elini uzatma bak.
Buradan hiç simit aldın mı?
Çekim yapıyor.
Nasıl tadı? Kötü mü?
<laughs>
Ulan adamı iflas ettireceksin 25 yıl sonra be. Evet. Kaçtı. Sayın Usta, benim sormayıp da senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok sağ ol. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Geldiğin için bizi ziyaret ettiğin için sağ ol. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Hayırlı müşteriler olsun.
Sağ ol.
Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Görüşmek dileğiyle. Var ol.
Sağ ol.